Oh, bu ne güzel bir ses. Oh, bu ne güzel bir ses. Bu ne güzel bir ses. Hepinize merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Bugün sizinle birlikte Age of War 2 oynayacağız. Generale giriyoruz. Şey yapmıştık. Diğer generalleri açmak için para istiyor Nisan'da. Açarız onları da. Hem daha klasiğin diğer modları da var. Şu en kolayı, başlayalım. Ready. Ha, tamam, ne diyorsun ya? Mesela şuradan gelen parayı arttıralım. Evet, gelen parayı arttırdık. Bir tane daha arttırırsak hayvan gibi para gelecek. Bak. Bir vuruyor 250 geliyor. Bak. İki katına çıktı şu an bak. Bak şu taş atan 125 lira ya. Artık 200. Bak şu 100 lira. Onu öldürdüğünde 200 veriyor. Artık. Şu paralar da daha çok geliyor artık yerdekiler. Bununla. Hadi lan vur. Aha. Parayı yaptık aga. Senin gök taşına. Hadi lan vur. Upgrade, upgrade. Taret değil. Geliştir, geliştir. 31 32. Bam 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 bam. Oo, tek atış bitirdi.
Biraz daha geliştirelim. Hasarlarını artırdık. Oh! Yarım çağ. Askerlerden bıktım. Bam. Şurada adam akıllı bir asker getiriyor. Getirelim. Vur. Oğlum bayağı hasar vereceğiz. Bayağı hasar vereceğiz kulelerine. Bayağı hasar vereceğiz ya. 3 tane çağırdık. Onlar yolda yıldızları da alıyor. Daha hızlı çağ atlamamızı sağlıyor. Ha, şimdi. Bam bam. Şimdi. Of. Daha güçlü. Ananı geldi geldi geldi. Ayı geldi ayı. Daha fazla atlayamıyorsak tamam. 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 Oo, 3000. 3000'e koysam bile. Ay ya, ay ya, ay ya. Yürüyün aslanlarım, saldırın. Para yok oğlum, para yok ya. Yenildik. Taretleri geliştirmeyi bir deneyelim diyeceğim de. Onlar da 300 ne istiyor? Şunu çağıralım. Hayır oğlum ya. Vurun oğlum vurun ya.
Canı da azalıyor ama bizim şeyin canı da azalıyor. Aldık. Aldık. Ne aldık? Net aldık. Net aldık bence tabii. Çok az kaldı canı. Ve kazandık. İşte bu. Kazandık. Victory. Evet arkadaşlar, Age of Wars'tan bugün bu kadar. Diğer generalleri oynamamı istiyorsanız like atın, abone olun. Fakat Nisan'da tüm generalleri açabileceğiz. Çünkü paralı. Aynı zamanda diğer oyunları da yükleyeceğiz. Sürpriz güzel oyunlar var paralı. O oyunları da yükleyeceğiz. Yani Age of Wars'tan bugün bu kadar. Age of War'dan bugün bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Özellikle like ve abone olun. Görüşürüz.